Uy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ocak yaptık. Uy çok sıcak. Ee, ocak yaptık, yaptık ve gördüğünüz gibi burada da çöm çömlek de yaptık. Çömleklerimiz de var. Ee, arkadaşlar şimdi bunlara şekil verdik.
Anne ben bir tane kurabiye yaptım bak.
Arkadaşlar e, bakın ocağı kapağımızı açıyoruz. Böyle içinde mısırlar var. İçinde mısır patlayacak. Sonra e, bunlara mangal falan koyduk. Çiçekleri böyle süsledik. Sonra böyle açıyorsunuz. Bu da böyle tekli yaptık. Sonra bu salata tabağı. Sonra şuraya da bir tane daha bir şey yaptık. Bakın arkadaşlar. Şöyle bu da şey e, kesme tahtası olacak. Üstüne çiçek de ekleyeceğiz kuruyunca. E, şimdi yemeği karıştırıyorum.
Ateş ver anneciğim, biraz bekle.
Şimdi yapayım.
Bekle. Şunun kapağını aç bir bak önce pişmiş mi?
Sen koy anne, sen koy.
Koy. Böyle açılıyor arkadaşlar. Tekrar kapanıyor. Böyle saplı tenceremiz.
Evet. Tava gibi var.
Aynen tava gibi. Sos tenceresi olur. Ateşimiz şöyle yanıyor. Yemeklerimiz pişecek.
Arkadaşlar biraz önce mısır patlamış. Ay şurayı göstersene.
Deren bulaşıkları yıkıyor oyuncaklarını.
Anne bak arkadaşlar mısır patlamış.
Evet.
Mısırı koyduk. Burada şey biraz sıcaktı. Soğuyordu. Karıştıralım. Arkadaşlar çok sıcak olduğu için ben karıştıramıyorum.
Evet, dikkat etmek gerekiyor birazcık.
Ben de söndürmeye çalışıyorum.
Üfleyince şey oluyor. Bakın bir sürü duman. Biraz önce yanıyordu.
Defne sanırım mısırlar patlıyor.
Şurada patlamış, soğumasını bekliyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.